Nal çekiyor.
Güzel güzel.
Güzel mi? Ne olacak bizim halimiz böyle dağlarda, taşlarda, zeytinlikli.
İşte böyle geçecek günümüz. Ne olacak başka?
Sonra bura gömürler bir de biz ölünce, değil mi?
Gömürürler ve taşlık burada, taşta gömülecek yeri var.
Kepçeyle gömerler ya.
Gömerler be.
Böyle mi geçeceğiz hep?
Ne olacak?
Rezil. Ne bileyim ben ya. Tarlayı kiraya versek Katarlara çağıralım da.
Verelim.
Yap işlet devret. Verelim mi?
Verelim.
16 dönüm.
Tamam.
Biz de tatile gideriz sen ondan sonra.
Gidelim. <laughs> Nereye gideceğiz?
<laughs> Tatile, tatile.
Buluruz bir gidecek yerde.
Buluruz, Bulmamayız la.
Ha. Hiç değilse köyde bir yanına yakın bir yere geri gideriz bir haftalığına.
Ha, bir haftalığına yan köye gideriz <laughs> dinlenmeye, değil mi? <laughs> Değil mi ana?
<laughs>
Bol paralı bir Katarlı lazım bize.
Tamam.
Yap işlet devret yapacak 10 sene. Ondan sonra ne edeceğiz?
10 sene ömrümüz biter bizim.
Biz kurtuluruz zaten ya 10 sene sonra.
Ha.
En azından kirada deriz, değil mi? Ölesiye kadar.
Baksınlar.
<laughs> Baksınlar, değil mi ana? Anam bir tanedir benim ya.
Oğlum da bir tane, üç tane bunlar.
Ha, şu ötekinler bakarsa kıskanır, öyle bir tane deme sen, üç tane de gene.
Üç tane, üç tane. Hepsi birer tane.
Tamam. <laughs> Hepsinden bir mi var?
Hepsi birer tane.
<laughs> Tamam o zaman.
<laughs> Hepsi birer tane.
Tamam.
Kızlar da birer tane. Hepsi birer tane.
Tamam. İkiz olan yok yani.
Yok.
Tamam. Sıkıntı yok orada o zaman. Tamam. Problem yok ana, tamam. Sağ ol bakalım.
Hadi sen de sağ ol.
Şöyle. Bu dağlarda taşlarda geçti ömrümüz ana ya. Geçsin.
Geçsin be, iyi, dağ serbesttir be.
Serbest be dağda.
Bir sorun mu var dağda?
Ha, konu yok, komşu yok, kavga edecek biri yok orada. O güzelliğe bak ya. <laughs> Değil mi ana?
<laughs>